Forma numaraları kırk iki, otuz, seksen dört ve otuz altı olan basketbolcuların maçtaki yaptıkları atış sayısı aşağıda verilen bilgilere göre bulunmaktadır. Forma numarasının farklı asal çarpanlarının çarpımı hesaplanıyor. Forma numarası bulunan çarpıma bölünüyor. Bölümün sonucu atış sayısına eşit oluyor. Buna göre basketbolcular maçta toplam kaç atış yapmıştır? kırk ikinin asal çarpanları arkadaşlar iki, üç ve yedidir. Çarpımları iki kere üç altı, altı kere yedi kırk iki. kırk ikiyi kırk ikiye bölersek kırk iki numaralı forması olan basketbolcu bir atış yapmış olur. otuzun asal çarpanları iki, üç ve beş. iki kere üç altı, altı kere beş otuz. otuzu otuza bölersek bunun da bir atışı var. seksen dördün asal çarpanları iki, üç ve yedi. iki kere üç altı, altı kere yedi kırk iki. seksen dördü kırk ikiye bölersek iki atış yapmıştır. otuz altının asal çarpanları iki ve üç. Çarpımları iki kere üç altı. otuz altıyı altıya bölersek altı atış yapmıştır. O zaman atışlar toplamı altı, iki daha sekiz, iki daha on olacaktır. Doğru cevabımız C şıkkıdır.